İktisadi bakımdan da verimli olması gerekir. Sen benim yandaşımsın, falanca ihaleyi sana veriyorum ve seni zengin ediyorum. Sen bana ebediyen medyunu şükransın, iktidardan düşmemi istemezsin. İşin bu tarafında ayrı bir konu. Ben verimlilik tarafında duruyorum. Tercih ederek sana verince sen işin verimliliğinden ziyade bir an önce neticelendirmeye bakarsın. O yüzden de Türkiye'de yapılan yollar, köprüler, şehir hastaneleri çok büyük maliyet tartışmalarına yol açar. Bir tek uçağın inmediği hava alanları niye yapılır? Eğer Türkiye'de Devlet Planlama Teşkilatı lağvedilmeseydi bu iktidarın elinde, Devlet Planlama Teşkilatı buna onay vermezdi. Burada işin bürokrasi tarafına geliyoruz. Siz politikacısınız, oy almak istiyorsunuz. Ben bürokratım, kendi merdivenimde yükselmek istiyorum. Önüme bir proje geldiği zaman ben bunun iktisadiliğine göre düşünürüm. Aynı proje sizin önünüze geldiği zaman oy getirir mi diye düşünürsünüz. Bu dediğim uluslararası siyaset bilimi ve idari literatürüne geçmiş olan bir gerçektir. Politikacı önümüzdeki seçimler motivasyonuyla düşünür. İşte onun için Merkez Bankası bağımsızdır. Seçimler motivasyonuyla değil, enflasyonun seçimlerden sonra patlamasını önlemek için düşünsün diye bu tür kurumlar var. Bu kurumların hiçbiri kalmadı veya bağımsızlığı kalmadı.